YourBoost ekibinden herkese merhabalar. Bugün sizlere X ve Y kişilerinden örnek vererek Eloboost teriminin tam olarak ne anlama geldiğini açıklayacağız. Vereceğimiz örneklerde X kişimiz Eloboost'u yaptıracak olan oyuncu, Y kişimiz ise Eloboost'u yapacak olan oyuncumuz. Peki Eloboost nedir? Eloboost, X oyuncumuzun hak ettiği ligde olmadığını düşünerek Y kişisinden belirli bir ücret karşılığı yardım istemesidir. Biraz daha açacak olursak X oyuncumuz iyi bir oyuncudur. Fakat takım arkadaşları yüzünden zafere ulaşamaz. Bu durum hoşuna gitmez ve kısa bir araştırma sonucu liginin yükselmesinde ona yardım edecek olan birini bulur. Bu kişi Y oyuncusudur. Y oyuncusu ona gerekli detayları verir ve belirli bir ücret alarak kısa bir sürede X oyuncusunun hesabını istediği lige yükseltir. Bu videomuzda Eloboost'un tanımını yaptık. Umarız ki hepinizin kafasındaki soru işaretlerini kaldırabilmişizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.